Sektörüne ilişkin diğer dinamikleri Tandoğan Gayrimenkul Yönetim Kurulu Başkanı Özgür Tandoğan'la konuşacağız. Özgür Bey günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Reyhan Hanım, teşekkür ediyorum.
Şimdi gelen bu veriyle bir başlayalım dilerseniz. Tam olarak nasıl bir duruma, nasıl bir dinamiğe işaret ediyor inşaat maliyet endeksindeki bu artış 14 ayın en hızlı yıllık artışı olarak kayıtlara geçti.
Ya çok yüksek bir artış bu. Bu biliyorsunuz arzın önündeki en büyük engel inşaat maliyet endeksidir. Üretici finansman sorunu çektiği için bu inşaat maliyet endeksindeki artışlar arzın artmasına engel oluyor. İnşaat maliyet enflasyon arasındaki makasın sizin programınızda da gördüm, izledim, 20 puana yaklaştı. Bu çok yüksek bir oran, yani 20 puan. Biliyorsunuz inşaat maliyet endeksi de %70 dolara bağımlı. Ama inşaat maliyet endeksini düşürmek için ekonomik politikaların özellikle bu konu hakkında inşaat maliyet endeksini düşürmek için ekonomik politikalar geliştirilmeli Reyhan Hanım.
Evet, peki nasıl politikalar olması gerekiyor? Çünkü bir taraftan aslında dövize bağımlı olduğunu biliyoruz inşaat maliyet tarafının. Orada dövizde şu an itibariyle yatay bir seyir var ama tabii ki hani ithalat kalemi burada biraz rol oynuyor gibi. Ne dersiniz? Hani nasıl, çünkü arzın artmasına sıkıntı teşkil ediyor dediniz. Bunu birazdan daha fazla açarız ama buradaki maliyetleri düşürmek için atılması gereken adımlar neler olabilir?
Bunu iki maddede özetleyebilirim ben. Dövize bağımlılığı ortadan kaldırmak için iç piyasada inşaat malzemesi üreten fabrikalara devlet eliyle ya da özel sektöre teşvik verilerek bu malzemelerin üretilmesi sağlanmalı ve ithalattan çıkılmalı. Bu sayede iç piyasadaki inşaat malzemesi yoğunluğu fiyatları dengeleyecektir. Ama bir de biliyorsunuz işçi maliyeti var. %108 senelik %108 işçi maliyeti var. Bunun için de bir önerim var benim. İnşaat sektörüne yönelik teşviklerin arttırılmasıyla örneğin vergilerde indirim yapılması suretiyle inşaat maliyetlerini düşürerek yeni projelere başlanmasını teşvik edebilir. Bu işçi maliyetlerindeki işçi maliyetlerini azaltmak için vergi düzenlemesi yapılabilir mesela. Bu şekilde inşaat maliyetindeki oranları dengelenebilir diye düşünüyorum.
Evet.
Yani.
Şimdi hani arz tarafına şöyle bir baktığımız zaman tabii maliyetler yükselince burada arz tarafında bazı sıkıntılar olduğu, yeni projelerin başlamadığını, alınan ruhsat sayılarında düşüş olduğunu görmek mümkün oluyor. Bu işte İstanbul'da da böyle, Türkiye genelinde de böyle. Yani veriler bize bunu gösteriyor. Peki burada arzı artırabilmek için başka nasıl çalışmalar yapılması gerekiyor acaba gayrimenkul tarafında?
Şöyle verilere baktığımızda son 5 yılda ruhsat sayılarının önceki 5 yıla göre Türkiye geneli %30, İstanbul'da %40 düştüğünü görüyoruz. Bu çok büyük bir oran. İnanılmaz bir oran. Yani bu arz sıkıntısı eğer müdahale edilmediği sürece işte dediğim gibi inşaat maliyet endeksine ve diğer etkenlere arz sıkıntısının ben giderek derinleşeceğini düşünüyorum. Biliyorsunuz İstanbul'da her yıl üretilmesi gereken 250 bin bir konut var. Bu konut üretimini yapamadığımız sürece biz özellikle İstanbul'da arz sıkıntısını çözemeyeceğiz görünüyor. Arzı arttırmak için kentsel dönüşüm önerilerimiz vardı. Daha önce sizin programınızda çok çok sefer bahsettik bundan. Özellikle hani Norveç'te uygulanan imar müdürlüklerini, çünkü belediyelerin çok kısıtlı bir kadrosu var. Belediyeler bu kadar büyük işte yıkılması gereken bina sayısını biliyorsunuz çok yüksek İstanbul'da ve diğer şehirlerde. Belediyelerin hani bu yükü kaldıracak kapasitesi ve insan gücü yok izlediğim kadarıyla. Özellikle Şehir Kalkınma Bakanlığı kurulması önerimiz vardı. Onun üzerinden imar müdürlüklerini bu Şehir Kalkınma Bakanlığı'na bağlanması öyle bir önerimiz vardı. Bu sayede imar müdürlüklerindeki insan sayısı ve işte projenin onaylanma süresi daha da kısaltacaktı ve ayrı bir kadro oluşturulacaktı. Diğer önerimiz de uzun vadeli bir öneriydi. Biliyorsunuz İstanbul, New York ve Londra gibi şehirlere baktığımız zaman burada sanayi göremiyoruz. İstanbul'da çok büyük bir sanayi var. Bizde de rezerv alan sıkıntısı var. Hem inşaat maliyetindeki artış zorluyor arzı arttırmak için, hem de arsa maliyeti ve arsanın bulunamaması da tabii ki zorluyor. Uzun dönemli önerimizde hani buradaki sanayinin, işte Londra'da savaştan sonra yapmışlar bunu. Mesela küçük küçük sanayi şehirleri oluşturmuşlar. Büyük bir nüfus çıkmış. Bizde sanayiye bağlı 1,5 milyon kişi bir nüfus var ve sanayi çok büyük bir yer kaplıyor. Küçük sanayi şehirleri oluşturulabilir İstanbul ve çevresinde. Sanayinin yerine, İstanbul'daki sanayinin yerine de rezerv konut alanları, yatay mimari, Cumhurbaşkanımızın dediği gibi yatay mimari rezerv konut alanları, çevresel konut alanları yapılabilir. Diğer önerim de kısa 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 vadede bir önerim vardı. Hani çok geliştirmesi gereken, yıkılması gereken ve kentsel dönüşüm olması gereken çok bina var şehirlerde. Şehirlerin alüvyon olmayan bölümlerinde, altını çizerek söylüyorum, yanlış anlaşılmasın, alüvyon olmayan ve yumuşak zemin olmayan bölümlerinde artı iki kat verilerek Hem üreticinin finansal bir sorun var ortada. Finansın olmadığı yerde hiçbir şekilde konut üretemezsiniz. Hem bu finansa hem üretici de erişemiyor. Bu finansa aynı zamanda hane halkı da erişemiyor. Ne olacak? O zaman hani nasıl çark dönecek?
Evet.
Bu çarkın dönmesi için ben de artı iki modeli diye bir model geliştirdim. Biz çünkü üreticilerle sık sık irtibat halindeyiz, konuşuyoruz. Mevcut onların hak edişlerinin üzerine artı iki kat verilerek, alüvyon olmayan, yumuşak zemin olmayan alanlarda artı iki kat verilerek hane halkından alınmayacak bu istenen kentsel dönüşüm maliyeti. Aynı zamanda da üreticiyi de bankadan alamadığı, finansal destek alamadığı, bankalardan, finansal kuruluşlardan destek alamadığı oranda kendini konsolide edecek. Bu şekilde inşaat yapımını hızlandıracak diye düşünüyorum. Yani.
Evet, artı 2 modeli öneriniz var. Şimdi bir taraftan da bu proje gayrimenkul yatırım fonu önemli. 2 hafta önce bununla ilgili açıklamalar Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'ten gelmişti. Yani bununla ilgili acaba sektör temsilcisi olarak arz tarafında bir fayda sağlayacağını düşünüyor musunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok önemli bir Maliye Bakanı açıkladığı şey çok arz arttırmak için çok önemli bir gelişme. Proje tebliğinin gayrimenkul arzını tabii ki arttıracaktır. Çünkü şu anda sıkıntı hani inşaat üreticisinin üretememesi ve finansal sıkıntısı var. Üretim maliyetini karşılayamıyor biliyorsunuz. Bu enflasyon oranıyla inşaat maliyetindeki makası siz söylediniz %20 oranında. İşte inşaat yaptığında üretici sıkıntı yaşıyor. Yani bu GYF'lere de bir geliştirme yetkisi verilerek finansman çeşitliliği sağlayacak aslında gayrimenkul yatırım fonları. Nasıl sağlayacak? İşte kat karşılığı ve kentsel dönüşümde finansman sıkıntısını çözecek. Mevcut müteahhitlerle finansman çeşitliliği sağlayacak. Özellikle riski de azaltacaktır inşaatta. Ve kredi ve ön satış yapılamayan noktada da banka kredisi ödeme zorlukları dikkate alındığında orada da bir finansman çeşitliliği sağlayacaktır. Aynı zamanda hani ev alamayan bireysel yatırımcının da GYF'lere yatırım yaparak işte yatırım ivmesi kazanacaktır.
Evet.
Hani bireysel yatırımcı da o şekilde yatırım ivmesi kazanacaktır.
Evet.
Arzı arttırmak için bir önerim daha var benim. Yurt dışında tabii, yani arz arttırmak için yurt dışı firmalara, yani yurt dışı firmalara da bir konut projelerine yatırım yapması için teşvik edecek düzenlemeler ve politikalar geliştirilerek sermaye akışı arttırılabilir bu noktada yurt dışındaki.
Çok kısaca lütfen, süremizin sonuna geldik çünkü bir iki cümleyle alayım. Evet, böylelikle doğrudan yatırımlara da bir faydası olabilir belki bu önerinizin de.
Evet.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Tandoğan Gayrimenkul Yönetim Kurulu Başkanı Özgür Tandoğan bizimle beraberdi.
İyi.
Fokusu noktalıyoruz. Yeniden görüşmek üzere, hoşçakalın.